Hep. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar e, ben bu hesap benim değil, kuzenimin. Şu an kuzenimin tabletinden oynuyorum. Zaten e, yazın onlara geri vereceğiz de şu an arkadaşlar Max'im var. Şey işte şurada görüyorsunuz Edgar Max, Shelly'min şeyleri açık, Bibim var. İşte böyle karakterlerim var. sekiz bitim var. altı bin yedi yüz kupayım. Arkadaşlar I D'mi göstereyim. Benimle oynamak isteyenler oynayabilir. Göstereceğim bir dakika arkadaşlar. Ee, yüzümü göstermeyeyim ben. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi buralarda. Zaten elimin üstünde gözüküyor. Buralarda.
Koca sevdi.
Evet arkadaşlar kulübümü de gösteriyorum. İyice bu işaret var. Hatta ben kulüp kurayım arkadaşlar. O kulübe gelebilirsiniz. Kulübümü oluşturuyorum arkadaşlar. Bu kulübün adı Bebeler olsun. Hepsi büyük.
Anı ben bir eve gidip geliyorum hemen, tamam mı oğlum?
Bebeler.
Ay ama burada Anıl nerede?
Açıklamaya da küfür yok yazalım. Gelip oynayabilirsiniz. Yok, ben size arkadaşlık atabilirim arkadaşlar. Tamam. Şimdi kupam iki yüz olmasın ya. Aynen sıfır olsun. Herkes gelebilir. Katılım açık, kapalı, sadece davetle açık. Katılım açık arkadaşlar ve oluşturdum. Kulüp oluşturdu. Gelebilirsiniz. Şu anda tek ben varım. Kulübe e, zaten Brawl Stars oynananlar gelir. Savaş topu girmeyeceğim. Bir tek hesaplaşmaya bir sekiz bitimle bir gireyim. Arkadaşlar bu mücadeleyi kaybettim. Ya arkadaşlar e, sürekli şey yaptık da. Aha yeni şey gelmiş. Etkinlik geldi. Bu gelmiş. İlk önce bir tek bir girelim bakalım. Zaten görevim var tekte. sekiz bitte girdim gitti. Arkadaşlar internet gidebilir çünkü internetimiz iyi de fazla algılamıyor ya, duvar arkası. Sesini birazcık kısayım ben. Evet. Ha, Barley. Barley'e pek fazla yanında gitmeyeyim de. Ha, internet gidiyor. Hayır, inşallah adam yanımdayken internet gitmez. Hayır, hayır. Ha, şurada adam saklandı. Burada. Bakın buldu. Carl mı lan o? Carl galiba. Alırım ki. Neredesin Carl? Yok, Jesse'ymiş. Kafasını benzettim. Hayır, atma ultini. Atma ultini. Hayır. Arkadaşlar sekiz bit yavaş bir karakter. Brawl Stars'ta tek bir tane yavaş karakter. O, o da sekiz bit. Şuraya koyalım. Lan koydum iki dakikada parçaladı. Hayır, öleceğim. Kaçmam lazım. Oğlum alırım da şimdi çok sıkı dalıyor. Hadi. Görmeden bir girseydim arkadaşlar Barley'e öldüm.
Hayır, internet gidiyor bir de. Sıkıntı oluyor ya. İyi ki kupa düşmedim ya. Neyse bir şeyler Nani ile oynamayacağım ya. Yani sıkıntı. Max'le hadi sizin için Max'le gireyim hadi. Oo, bir sürü şey gelmiş, sonra bakarım. Hadi. Arkadaşlar siz de videoyu durdurup kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi. Ölme, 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 ölme. Ya internet gitti, sıkamadım ya. dört eksi yedim. Ya düştüm iyice. Neyse arkadaşlar, birileriyle ya <laughs> birilerine şöyle davet gönderelim de onlarla bir dostluk maçı kuralım. Hadi bakalım. Sen. Bir dakika lan. Oha, bin kupa da sende mi çıkmış lan? Şöyle şöyle hepsini bir davet atalım. Şöyle şöyle şöyle. Heh. Şimdi bunlar davetlerimi kabul edecek. O zamana kadar ben, ben de e, bu kulüpten çıkmayacağım. Di- onu diğerki videomda göstereceğim. Arkadaşlar Minecraft videoları da çekeceğim. Merak etmeyin. Başka oyunlarda oynayabilirim. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi e, ne yapsam ne yapsam. sekiz şöyle güzel, hiç kasmadığım güzel bir tane karakter yok mu benim? Carl sevmiyorum. Sevmiyorum Carl'ı ben ya. Arkadaşlar benim aa emojisi değişmiş. Ama ya da arkadaşlar benim altın barlıyım var. Ya. Böyle. Başka başka Süper I D'ye bir kere bağlanmıştım da. Hesap çalmaya çalışıyordum da Supercell beni galiba engelledi ya. Ben en çok sütü istiyorum. Biraz sesini açayım. Çok seviyorum. Aksiyon su suikastçısı. Şu dükkana da kim kimi destekliyormuşuz? Hiç kimseyi. Gidelim hemen yazalım. Kodu gire. Bakın oluyor. Hı? Diğerlerini de göstereyim arkadaşlar size. Siz yazarsınız. Adam. Adam da oluyor. Oyun gemisi de oluyor. Ama ben Joker'i tercih ediyorum. Joker. Bir Evet. Şu an oha altı dakikaya girdik, ne ara? Neyle oynasam, neyle oynasam, neyle oynasam diye düşünürken aklıma Dynamike geldi. beş seviye lan. Arkadaşlar parama bakın. Altınıma. iki bin sekiz yüz seksen bayağı kastım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Hadi bakalım. Hayır, internet gitmesin bak bu sefer. Bu sefer evet bu sefer güzel bir maç çıkaracağıma eminim.
<gasps> Ha, mobizen hala duruyor, güzel.
Al bakalım. Ya niye gittin? Aa, hadi arkadaş olak. Arkadaş olak diyor hadi. Olak hadi. Ya internet gitti ama. Oo, emojisi var. Ama bu bot ya. Ne diyor? X X killer var. X X. Bilmiyorum ya. Ya internet gidiyor sürekli, deli oluyorum. Ortada birileri olabilir. Hadi Shelly. Aha gerçekten varmış. Hadi Shelly olsa tamam. Hayır. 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 Ya iki vuruşta üç vuruşta alırım ne ya. Üf ya. En azından jeton geliyor. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Videoyu kapatmadan önce şöyle bir next'imle bir durayım bakalım. Hava atmaya çalışmıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay. Evet.